Evet, merhabalar. Soğuk bir. <laughs> Diyeceksiniz ki İzmir soğuk mu? Vallahi soğuk. Bayağı kış geldi. İki günde kışı getirdik. Bir cumartesi sabahından herkese merhaba. Konum biraz Paris Otomobil Fuarı. Geçtiğimiz hafta zaten haftanın başında da daha başlamadan değindik. Bitmiş haliyle de değindik. Özellikle Çinlilerin şov yaptığını, Avrupalıların da işte makyaj ürünleri ama elektrikli ürünlere özellikle üstünde durduğunu, ucuz elektriklerin ön plana çıktığını gördük. Çünkü Avrupa pazarında işler değişiyor. Çinliler çok ciddi anlamda pazara saldırıyorlar. Paris Otomobil Fuarı'nda da pek çok elektrikli marka gördük. Bizim için önemli olanlar hangisi? Tabii ki B Y D. B Y D'nin Sea Lion, şurada biraz alanımız daha ufak ama şu kenara koyarız. Sea Lion modeli ülkemize de satılabilir. Hem teknolojisiyle hem tarzıyla, tasarımıyla, büyük bataryasıyla beraber ön plana çıkabilecek bir ürün. Ülkemizde dediğim gibi satışı beklenen ürünlerden bir tanesi. Ne vardı? Stellantis'te biliyorsunuz Leapmotor birleşti. Onların B on diye bir modeli var. O tanıtıldı yine ekonomik versiyon olarak değerlendirebileceğimiz. Lynk Co'nun sıfır iki modeli tanıtıldı. Avrupa tarafındaysa zaten Çinler pek çok, yani Aion'u, ıvırı zıvırı, gelisi bir sürü ürün tanıttılar. Hani ülkemize belki gelebilecek olanlardan şu an bahsetmiş oldum size. Ne tanıtıldı? Renault'un dört, Renault dört efsanesi tekrar piyasaya çıktı ama ülkemize gelişiyle ilgili bir hedefleme yokmuş. Renault beş gelirken dört ile ilgili böyle bir durum söz konusu değilmiş. Fiyat herhalde yüksek kalacak. Ne tanıtıldı başka düşünüyorum. İşte Ami'nin yeni versiyonu tanıtıldı. Citroen Ami işte Fiat Topolino çıktıktan sonra ve tasarımı eski kalmıştı. İşte Ami'nin yeni versiyonu, hani küçük şehirliler falan noktasında o tanıtılmış oldu. Başka düşünüyorum ya, pek çok ürün var. Ülkemize gelecek ürünlerden bir tanesi fuarla alakası olmayan, o da aklıma gelmişken yine elektrikli ve hibrit seçeneğiyle Fiat altı yüz. Hani Punto'nun yerine geçen bir ürün gibi değerlendirilen bir araç. Şimdi neyin geri sayımındayız? Kasım'ın geri sayımındayız. Kasım'ın başında ne dedim size? B Y D modellerini lansmanını yapacak. Hangi ürünleri satacak? Özellikle bir milyon T L seviyesinde elektrikli getirmesi bekleniyor. Bu bir beklenti. Pazarda karşılığını görür müyüz? Ne olur bilmiyorum. Elektriklere değinmişken de pazarda ne biliyor musunuz? Ben şimdi gelenekselciyim. Elektrikli otomobille yaşamak bana zor geldi. Bana bazılarınız kızıyorsunuz. Ben yaklaşık iki yılı Renault Zoe ile geçirdim. Sürekli şarj düşüncesiyle araç kullanmaktan hoşlanmadım açıkçası diyorum ya. Ben eski kafalıyım belki. Sizler farklı düşünüyorsunuz. Ya bu benim hoşuma gitmedi. Sürekli şarj hesabı yapmak zorundasınız. Ki iş yerimde bunu şarj etme imkanım olmasına rağmen bu beni rahatsız etti açıkçası.
Yani bu yaşamaya alışmak zorunda mı kalacağız ileride? Bunu zaman gösterecek ama şöyle de bir gerçek var. Çin'de şu an Eylül ayı satışları yüzde ellinin üzerine çıkmış durumda elektriklerin. Elektrikli ile hibritin pazar payı ise yüzde yetmiş beşe dayanmak üzere. Yani Çin'de ciddi bir dönüşüm var. E Çin'de de şimdi muhteşem bir yapılaşma mı var? Şarj sorununu nasıl çözüyorlar? Yani şu an park ettiğim böyle dışarıda bir yerdeyim. O zaman buraların her yerinin elektrik altyapısıyla dolması lazım. Bu elektrik altyapısını karşılayacak elektrik ülkemizde var mı? Ya bunlar hep soru işareti. Şimdi bir noktaya gidiyorsunuz. Ya bir koskoca otopark noktası. Düşünün, elektriği var, ıvır var, zıvır var. dört tane yirmi iki kilowattlık A C şarj kapasitesinin üzerine çıkamıyor. Yani koskoca bir alan. E şimdi böyle olunca elektrikli araçların kısıtlı şarj istasyonlarıyla bizde sınırlanıyor ülkemizde. Yani yeterli enerji olmaması noktalarda bu işi zora sokan durumlardan bir tanesi. E şimdi şöyle de bir gerçek var. Ne yapıyoruz? Yıllar öncesinde benimle yaşıt olanlar, böyle kırk beş üstü <laughs> olanlar. Yani neyi gördük? İşte Nokia telefonlar böyle sapasağlam, işte güzeller, kullanışlar, hızlılar. İşte bir dolduruyorsunuz otuz gün şarjı gidiyor falan. Şimdi hiç böyle şarj marj dertleri o zaman yok. Yanımda kablo taşı, arabaya bağla falan, hiç öyle dertler yok. Sonra ekranlı telefonlar gelince ne oldu? Bir günde şarjının bitmesine alışmak zorunda kaldık. Belki aynı şey olacak. Şimdi ben şimdi benzinli arabanın benzini dolduruyorum. Kilometrelerce gidiyorum. Öyle bir şey kafamda yok ama elektrikliye geçmek zorunda kalınca teknolojisel <laughs> olarak artık alışacağız işte. Bir yerlerde duracağız, şarj edeceğiz, zaman geçireceğiz. Bununla ilgili de teknoloji gelişiyor. Bakın, elektrikli araçlara takılmamdaki temel nedenlerden biri bu, aynı cep telefonundaki gibi. Cep telefonunda böyle değişim, gelişim hızlı bir ivme oldu. Sonra durağanlaştı. Otomobilde de şu an bu yaşanıyor. Hızlı bir ivme var elektrikli araçlarla ilgili. Bugün aldığınız araç yarın teknolojinin gerisinde kalmış oluyor. Elektrikli araçta bu çok önemli. Teknolojinin gerisinde kalan ürün de çöp oluyor elektrikte. Böyle bir gerçek var. Aynı telefonlarda geçiş modelleri nasıl çöp oldu? Bu işte klavyeliler bilmem neler hepsi çöp oldu. Yani standart telefon belki daha fazla uzun ömürlü oldu onlardan. Hala uzun süreler satıldı. O ara geçiş modellerinin hepsi yok oldu. Otomotivde de aynı şey olacak. Şimdi Çin pazarı ile ilgili üç yıl içerisinde Çin pazarında bir yakıtlı araç satılmayacağı beklentisi var. Böyle bir gelecek düşünüyor Çin. E bu da daha çok bu tarz ürünleri üretmelerine ve Avrupa'ya rekabet gücünün daha da yüksek olmasını. Çünkü arz var, talep var, ürün üretiliyor, maliyetler düşüyor. Avrupa'da da tam tersi elektrikli araca olan ilgi azalıyor. İşler sanki telefon pazarı gibi olacak. Otomobil tarafında da büyük markalara yavaş yavaş veda edeceğimiz günleri göreceğiz. Belki biz görmesek de bizden sonraki biz de görürüz herhalde. O kadar da şey yapmayalım. <laughs> Nesil işini bitirmeyelim. Diğer taraftan elektrikli araçlarla ilgili Tesla Show yaptı biliyorsunuz. Yani işte robotları, işte bir elektrikli minibüsü, bu şey vardı.
Ya geçmiş dönemde böyle gelecekle ilgili filmlerde böyle minibüsler falan öyle tasvir edilirdi. Aynısını yapmış böyle Tesla. Diğer taraftan da işte robotaksi, robotaksi ile ilgili de işte fast charging, yani kablosuz şarjla ilgili de şöyle bir görsel yayınladılar. Görseli de şuraya koyarım. Ne yapıyor? İşte robotaksi yanaşıyor. Kablosuz şarj oluyor yirmi beş kilowatta. yirmi beş kilowattlık bir şarj da hiç fena değil. Yani yirmi iki kilowatt ile Zoe gibi bir işte ne yapıyorduk? elli kilowattlık bataryayı bir buçuk saatte bayağı yeterli seviyede doldurduğunuza göre böyle kablosuz şarj gibi teknolojiler artarsa bu da elektrikli araca bakışı yine değiştirecek şeylerden bir tanesi olacaktır ki Çin'de zaten başladılar. Tesla da bunun devamını getiriyor. Bakalım bu teknoloji bizleri nereye götürecek? Sizin araç tercihiniz ne olur? Standart benzinli. Hayır ben eski kafalıyım. Hala dizel. Plug-in hibrit, normal mild hibrit. Diğer tarafta da ne var? Elektrikli. Bunların böyle isimlendirmelerini de şimdi yeni nesil işte elektriklere B E V, işte hibrit olanlara H E V, kısaltmalar falan değişiyor. Belki bu Toyota'larda falan dikkatinizi çekmiştir. Eskiden Corolla'nın böyle bagaj kapağının sağ alt tarafında hibrit yazardı. Şimdi H E V yazıyor. Hibrit Electric Vehicle. Bu da hani tanımlamalarla ilgili de biraz piyasada isimlendirmelerin daha böyle net oturması için yapılan şeylerden bir tanesi galiba. Yavaş yavaş o hibrit isimleri yerine H E V takılarını göreceğiz. Diğer taraftan ülkemizde satışa sunulacak ürünleri yine Kasım ayında sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi Fiat'ın altı yüz modeli gelecek. altı yüzün fiyatlaması ne olur? Punto'nun yerine gelecek ama yani aynı motorlu şanzımanlı diğer kardeşlerinin fiyatları pek düşük değil. Belki altı yüzün fiyatını daha uygun tutup hibrit versiyonlar filan rekabetçi olabilir. Bunu o fiyatlama karşımıza çıktığında hep birlikte göreceğiz. Size yine özellikle kampanyalı fiyatları, bayi pazarlıklı fiyatları anlatmaya devam ediyorum. Bunlar yine fırsat ürünleri bazında gözüme takılan ürünleri size anlatmaya devam edeceğim. Bunların hiçbiri, bu videoda geçen hiçbir marka bir reklam ürünü değil, tamamen sizleri bilgilendirme amaçlıdır. Otomobil Anlatıcısı kanalında gördüğünüz hiçbir video reklam değildir. Bunun için hiçbir şekilde ücret alınmamıştır. Sadece sizi bilgilendirme amaçlı yaptığım görsellerdir. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.